Altın fiyatları son haftalarda rekor üstüne rekor kırdı. Fiyat yükseldikçe talep de artmış durumda. Bu talep artışı kuyumcudan alınan altınla bankadan alınan altın arasındaki fiyat makasını da açtı. Peki bu makası neden ortaya koyuyorlar? Hemen detaylarına bir bakalım.
Gram altın fiyat makası 250 liraya çıktı. Altın fiyatı son haftalarda hızlı bir yükselişe geçti. Fiyatlar nedeniyle altına talep de arttı.
Altın son haftalarda ciddi bir şekilde yükselişe geçti. Bankadan alınan gram altınla kuyumcudan alınan gram altın arasındaki makas farkı yaklaşık 250 lirayı gördü. Peki bu makas farkı neden oluyor?
3 ayrı farklı müşteri portföyü var, 3 ayrı kur var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın belirlemiş olduğu kur, resmi kur, sadece kendinin belirlemiş olduğu kur üzerinden işlem yapıyor.
Bu durum nedeniyle de banka, serbest piyasa ve işçilikteki makas farkı açılıyor.
Darphane Genel Müdürlüğü'nün üretmiş olduğu çeyrek altın, yarım altın, ziynet altın, cumhuriyet altınlarında son bir aydır ciddi işçilikler var. Bu işçilik farkları serbest piyasalarda makasın açılmasına neden oluyor. Çünkü geçen yıl altın ithalatından dolayı 1 kilogram külçe altına 3000 dolar işçilik geldi.